Play Store'da ya da Apple Store'da yükleyebilirsiniz. Durun, vazgeç. Bakın, Apple Store ya da Play Store. Şimdi bu uygulamaya tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar, Pro şeyi var. Yıllık yıllık beş yüz doksan dokuz lira, haftalık on bir T L'lerde, e, aylık aylık durun. Aylık ise sadece iki yüz doksan dokuz lira. Ve ben almadım. Siz alırsanız babanız ya da kendiniz şey yaparsanız alırsınız. Onu ben karışmıyorum. Heh. Şimdi arkadaşlar, bekle tam ekran yapayım. Şimdi arkadaşlar, o Pro Ligi var ya, bak burada Pro Ligleri var. Orta, en iyi, ses de ondan açabiliyoruz ama benim yok olduğu için düşük seviyede biraz donuyor ama siz istediğiniz gibi yapıyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz ama devam etti, ilk başladığında devam ettir de olabiliyor. Mikrofon açık diyorsunuz, yayını başlatıyorsunuz. iki bir sıfır. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın bağlanıyor. Bağlanıyor. Şu anda ses bağlanıyor. Mikrofon açık ama ses olmuyor. Bakın. Bakın aynısı arkadaşlar. Ekranın aynısı. Böyle şimdi duruyorum. Bakın arkadaşlar. Şu onu benim biraz telefon bulanık o olduğu için gösterilmiyor. Sonra bakın aynı ekran. Sonra bakın çıkıyorum. Çıkıyorum. Ay Mira yapma. Bakın çıkıyorum. Benimki kastığı için biraz yavaş oluyor. Bakın arkadaşlar, çıktı. Şimdi bir oyuna giriyoruz. Ben Brawl Stars'a gireceğim tabii ki de. Bakın izleyin. Brawl Stars'a girdim arkadaşlar. Bakın. Bakın. Aynen. Bakın Nightwing ay şeyler etkinliklere tıkladım. Bakın ilerletiyorum. Aynı şekilde oluyor. Bakın ilerlettim ilerlettim. Arkadaşlar e, yarın öbürsü gün falan da e, Minecraft'ta nasıl birey notlar o Ferit abi ya da Burak abi feri, şey yapıyor ya, durun arkadaşlar. O birey notlar yapıyor ya da gerçekçi. Onları nasıl yüklendiğini söyleyeceğim bir uygulama sayesinde. Hiç